Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da V S atıyoruz. bir v bir V S War atıyoruz.
Sevdiğin.
Adam buz diyarı, bende ise çöl çıkar. Oha. Adamın hassasiyetleri çok iyi ama. Şeyi değiştirebilseydim. O adamın buzu dört seviye. Oo. Bayağı iyi. Oynuyor ya adam. Yelek kask almam lazım. Adam kaçıyor bildiğin ya. Bunun gittiği yer beni çok tiskindiriyor. Oha. Yarım can. Can yarım can. Aldım. Geliyor. Kit basacaktım. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Gözlerimin önünde kit bastın oğlum. Kit basmasaydın anlardık. Aldım. Ve büyük sağlık çantasını basmam lazım. Kask aldım. Bana S yedirmeye çalışıyor kafasına göre.
Güzel S yedi. Oha! Şaka yapıyorsun, canını bir bıraktı. Hayır, full yedi. Seni full... Oha! Adam bildiğin felaket oynuyor. Ben ona karşı daha noob'um. Sen her halükarda o mermiyi yiyecektin. Aldım. Şu adrenalini basmama izin verirse çok iyi alacağım. Tamam, izin verdi. Oo, hepsi duvara işledi benimki. Benimki duvara işledi. Bu da benim kafamı karıştırıyor aklı sıra. Artık yeter, etrafımda dönme. Kafam karıştı. Adam kafa karıştırmadı on numara yalnız. Yes. dokuz ben miyim o? O. Şimdi bir kill benden önde. O yüzden benim ne yapıp edip o farkı döndürmem lazım. O adamın benden iyi oynadığı zaten belli. Ama yani iki üç S yedirebildiysek o da iyidir. O. Adam full neşat yedi. Yes, bir kill öndeyim. Çift neşat. Yes. Yine aldık. Devam. Adamın ne yaptığını ben şu an hiçbir şekilde bilmiyorum. Çok neşat yedirttim. Ölmesi benim için iyi.
Çok iyi anlıyordum. Ama maalesef öyle bir şey olmayacak. Bunun beni burada alması imkansız. Siktir. Yes. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gel gelelim diyecektim ki daha bir fark daha varmış. Bunu da tamamlayıp videoyu yavaştan bitiriyoruz. Hadi canı bir. Canı bir efsane vuruş vurdum. Efsane vurdum adama. Yalnız bu molotofu nereden buldu? Ben aklım sıracı. Onu merak ediyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.